Bir de hocam programa çıkmadan önce denk geldi de bu son dakikaların içinde eczanelerde satılan ilaçları hangi firma ne satacak ilaçları kontrol eden devletin bir birimi varmış.
Hı. Hı. Evet.
O okey demeden ilaç satılmıyormuş.
Hı.
Birkaç gün sonra artık firmaların oluruyla bu iş yürüyecekmiş. Devlet kontrolü bırakıyormuş.
Al işte. Devlet ecza mafyasının eline geçmiş. Açık ve net.
Dünya Sağlık Örgütü ile bir anlaşma yapılmış herhalde.
<laughs> Aynen. DSO zaten dünya mafyası. Açık ve net bak ha.
Evet.
Yani mafyaların insanları öldürdüğünden daha çok bunlar öldürüyor. Salgın hastalık gibiler yani. DSO denilen. Ama neyle öldürüyor? İyileştiriyorum diyerek öldürüyor. Tamam mı? <laughs> Kimse onun için kale almıyor onların yaptıklarını. Resmen dünya mafyası dünyadaki normal mafyalardan çok fazla insan öldürüyorlar. Belki de eroinden bile fazladır öldürdükleri yani. Ve devlet ona teslim olmuş. Bizim devleti de anlamış değilim bak. Aşı mafyasına teslim oldu. Aşı mafyasına teslim oldu. Şimdi de buna teslim oluyor. Ne olacak? Akıbetimiz hayır olsun. Yani daha önceden Kemalist nizamdan kaçardık biz. Şöyle böyle yapıyor diye. Şu an sağcı devletimiz aynı şeyleri yapıyor. Allah akıbetimizi hayır eylesin.
Amin.
Yani bir sıra Cumhur Reisimiz şöyle bir çıkış yapmıştı. Ben aşı olmayacağım diye. O zaman hatta o günün Sağlık Bakanı aşı olun, aşı olun, aşı olun, bir sürü aşı aldık diyordu. Ben aşı olmayacağım dedi. Tamam dedik işte biz böyle biliyorduk devletimizin reisini yani. Sonra <laughs> bu korona mevzusundan hop gitti kolunu açtı, aşı oldu. Bu mafyaya boyun eğdi yani. Şimdi de DSO'ya boyun eğiyormuş. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Faiz sistemine boyun eğdi. Ecza mafyasına boyun eğiyor. <laughs> Ne kaldı başka? İsrail'in zulmüne boyun eğdik. Yani ses çıkartıyoruz ama devlet nizamında etkili bir hareketimiz yok. Allah akıbetimizi hayretsin.
Amin. Geçmişte de hocam Marshall Yardımı adı altında süt tozlarını falan vermişler.
Hı hı.
Onlar da aynı şeyden herhalde.
Neler ne yapmadılar ki? Neler yapmadılar ki?
Boğazımda geçmeyen kronik bir hastalık var. Çok doktora gittim ama çaresini bulamadım. Günlük hayatımı çok etkiliyor. Bu yüzden evliliği sürekli erteliyorum. Hocamızdan tavsiye istiyorum demiş.
Evlilikle ne alakası varmış boğazın? Yani sağlam mı gideyim diyor kadına. <laughs> Bilmiyorum. Kadın mı soran erkek mi?
Kadın gibi geldi bana ama hocam.
Ha, cevap yetiştiremeyeceğim diye mi korkuyor? <laughs> Boğazla ne alakası var onu anlamadık. Allah şifa versin Celle Celaluhu. Onun bitkisel tedavisine bakın. Allah'ın izniyle ölümden mada her şeyin şifası var. Bunu bilin yani. Allah Subhanahu ve Teala şifanızı bir şeyde saklamıştır. Onu bulmaya çalışın. Bitkisel yoldan bulmaya çalışın. Allah şifa versin. Tez zamanda bulmayı da nasip etsin devanızı.
Amin.
Hayırlı evlilikler nasip eylesin.